TÜİK'in açıkladığı verilere göre Türkiye'de geçen yıla göre elektrik %32.3, doğalgaz ise %34.7 oranında zamlandı. Bu fiyat artışını Çorum'da vatandaşlara sorduk.
Her şey %50 arttı zaten. Enflasyon tek haneli gözüküyor ama öyle diyorlar. Fakat gerçek değil.
Sizler peki kış yaklaşıyor, faturalar korkutuyor mu?
Elbette geçen sene bir ayda 750 lira ödedim doğalgaz. Bu sene herhalde 1 milyon öderiz.
Allah millete sabır versin kızım. Başka bir şey diyemiyorum. Emekliyim. Geçen sene bundan daha rahat geçiniyordum. Bu sene daha zor geçiniyorum. Daha da zor geçineceğim.
Geçinmek tabii de zor yetiyor. Yani iki kişiyken de yengemle ben o da zor yetiyor.
Yani asgari ücretle bir gerçekten çok zor geçinmesi. Yani öyle söyleyeyim, kendi işimizi yapıyoruz ama biz ufak tefek geçinebiliyoruz ama asgari ücretle geçinenler bu dönemde, bu zamanda zor yani, öyle söyleyeyim.
Vallahi çok zor durumda kaldığımızı düşünüyorum. Çok zor durumda. Az bir asgari ücretten aylığımız var. Bunu da nereden nereye getireceğimizi şaşıyoruz yani. Bu kadar yani perişan bir durumdayız.
Geçinemiyorum. Bir şey düşünemem ki.
Geçinmekte zorlanıyor musunuz?
O 6 aydır çalışamıyorum.
Öyle.
Virüsten traktör yapıyorum işte. Hırsızlık yapacağım. Değil mi?
Allah korusun.
Başka ne yapacağım? Birini açıp bir şeyler çalacağız.
Yani hayat <laughs> zaten pahalı. Gittikçe de pahalaşıyor. Millet ne yapacağını şaşırıyor yani doğru.
Hayat pahalı. Sıvı yağlara baktım 60 lira 65 lira oldu. Yani geçen sene 30 liraya aldığımız yağlar bu sene 65 lira oldu yani. Gerçi %100 arttı yani. Şimdi doğalgaz çıktı diyorlar. Belki ondan bir düşüş olursa onun belki düşüşünü bekliyoruz yani. İndirim bekliyoruz. Onun faydası olur mu olmaz mı bilmiyorum yani.
Zam gelmediği hafta yok ki. Her gün zam geliyor, her gün.